Faktöriyel ve permütasyon konumuz arkadaşlar. Öncelikle faktöriyel kavramıyla başlayalım. Birden n'ye kadar olan veya n'den geriye doğru 1'e kadar olan doğal sayıların çarpımı n faktöriyel biçiminde gösterilir ve n faktöriyel diye okunur. N faktöriyeli nasıl ifade edebiliyormuşuz arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 nokta nokta n-2 çarpı n-1 çarpı n'e kadar, yani verilen sayıya kadar birden itibaren teker teker yazıp çarpıyoruz veya n'den başlayıp 1'e doğru azaltarak yine aynı şekilde çarpım durumunda yazma işlemine n faktöriyel diyoruz. Mesela örnek verecek olursak 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. 5 çarpı 4 20, 20 çarpı 3 60, 60 çarpı 2 120. Bir zaten etkisiz eleman şeklinde yazılacak. 4 faktöriyel 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 faktöriyel 4 çarpı 3 12, 12 çarpı 2 24'e eşit olacak. 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde yazılır. 3 çarpı 2 6 çarpı 1 6 olacak. 2 faktöriyel arkadaşlar 2 çarpı 1 o da eşittir 2'dir. 1 faktöriyel de 1'in yine kendisidir. O da yani 1'e eşittir. 0 faktöriyel ise arkadaşlar o da 1'e eşittir şeklinde kabul ediyoruz. Uyarı: 0 faktöriyel eşittir 1 ve 1 faktöriyel 1 olarak tanımlanmıştır. Bunu bu şekilde kabul ediyoruz. Yani 0 faktöriyel ile 1 faktöriyel birbirlerine arkadaşlar eşittir. Başka bir uyarı. Bir sayının faktöriyelini bir başka sayının faktöriyeli şeklinde yazmak mümkündür. Nasıl olacak yani? Mesela arkadaşlar 9 faktöriyeli ben şu şekilde yazabilirim. 9 çarpı 8 çarpı 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1'dir. Tanım gereği 9 faktöriyel budur. Dolayısıyla mesela 8'den sonra 1'e kadar bu sayıların yazılımı 8 faktöriyel eşittir. Yani ben bunu o zaman 9 çarpı 8 faktöriyel diye bu ifadeyi yazabilirim. Başka bir örnek verecek olursak mesela 7 faktöriyel. 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde de yazmam mümkün. Çünkü 5 faktöriyel nedir? 5'ten sonra 1'e kadar sayıların yazılımıdır. Dolayısıyla bazen sorularda sadeleştirme yapabilmek için arkadaşlar bunu kullanacağız. Bu şekilde başka sayıların faktöriyeli şeklinde yazabiliriz. Ne olur mesela düzenlersek 7 çarpı 6 42 çarpı 5 faktöriyel şeklinde düzenleyebiliriz. 7 faktöriyel. Evet, bununla ilgili örnekler verilmiş. 6 faktöriyeli yazmışız. 6'dan 1'e kadar. 5'ten sonra 1'e kadar olan sayıların çarpımı 5 faktöriyel olduğu için 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazmışız. Veya 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel şeklinde yazmış. Veya 6 faktöriyeli arkadaşlar 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel şeklinde de yazabilirim. Soruda benim işime nasıl geliyorsa o şekilde parçalara ayırabilirim. Evet, eğer harflerle ifade edecek olursak az önce yaptığımızı n faktöriyel n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 azala azala 1'e kadar inerdi. Dolayısıyla n faktöriyeli ben şöyle parçalayabilirim. N çarpı n eksi 1 çarpı en son ondan sonra gelen sayıların çarpımı n eksi 2 faktöriyel olduğu için bu şekilde yazabilirim. Veya n faktöriyeli n çarpı n eksi 1 faktöriyel şeklinde de ifade etmem yine mümkündür. Evet, şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. 12 faktöriyel bölü 10 faktöriyel. Yani burada biz bu sayıların sayısal değerlerini bulup birbirine bölmek uzun olacağı için bayağı zor olacak. O yüzden sadeleştirme yapmamız lazım bu bölme işleminde. Az önce öğrendiğimiz yöntemi kullanarak 12 faktöriyel arkadaşlar 12 çarpı 11 çarpı 10 faktöriyel diye yazabilirim. Bölü 10 faktöriyel çarpım durumunda olduğu için bunlar birbirini götürecek. 12 çarpı 11 olacak sonuç. 12 çarpı 11'de arkadaşlar 132 yapacak işlemimizin sonucu. Evet, başka bir örnek arkadaşlar. 9 faktöriyel eksi 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel. Ben bu ifadeyi şöyle parçalayabilirim rasyonel sayılar mantığıyla. 9 faktöriyel bölü 7 faktöriyel eksi 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel diye parçalayabilirim. Paydalar aynı. Dolayısıyla 9 faktöriyeli yine parçalıyorum. 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel. Amacım aşağıdaki 7 faktöriyelle sadeleştirmek. Eksi 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel zaten 1 yapar. Pay ve paydadaki sayılar aynı. Burada da 7 faktöriyeller sadeleşti. 9 çarpı 8 72. 72'den 1 çıktı. Sonuç 71 olarak bulunur işlemin sonucu.
Evet, yine benzer bir soru. İşlem yapacağız arkadaşlar. 0 faktöriyeli 1 olarak kabul etmiştik. Dolayısıyla 0 faktöriyel yerine 1 yazdık. 7 faktöriyeli parçalıyorum. 7 çarpı 6 faktöriyel diye parçaladım. Çünkü aşağıda da 6 faktöriyel vardı. Eksi yine 1 faktöriyel 1'e eşit. 8 faktöriyelimiz var. 8 faktöriyeli parçalıyorum. 7 faktöriyele indirgeyeceğim. Çünkü 7 faktöriyelle sadeleştireceğiz aşağıdaki. Artı yine 8 faktöriyeli 5 faktöriyelle sadeleştirebilmek için 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel diye yazdım. 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel de arkadaşlar neye eşitti? 3 çarpı 2 çarpı 1 olacağı için 6'ya eşitti. Onun yerine de artık 6 yazabilirim. Evet, sadeleştirelim. 6 faktöriyeller gitti. 7 çarpı 1 7 eksi 7 faktöriyeller gitti. 1 çarpı 8 8 artı 5 faktöriyeller sadeleşti. 6'lar da gitti. 8 çarpı 7 kaldı. Yani 56 kaldı arkadaşlar. 7'den 8 çıktı. Eksi 1 artı 56. 56 eksi 1. 55, işaretleri farklı çünkü. Sonucumuz 55, yani C şıkkı olmaktadır.